yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenlenirken Minik Dahiler Kreşi'nde de minikler Öğretmenler Günü'nü kutladı. Programda öğretmenleri için şarkılar söyleyen, şiirler okuyan minikler öğretmenlerine duygu dolu anlar yaşattı. Programa katılan ve kendisi de bir öğretmen olan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, çocuklarla birlikte oyunlar oynadı, onlarla sohbet etti.
Peki İngilizce de öğreniyor musunuz? İngilizce. İngilizce söylüyor. Evet. Kim sayabilir İngilizce?
Öğretmenler Günü özel pastası hep birlikte kesilirken hem minikler hem öğretmenler keyifli bir gün geçirdi. Programa katılan Zeki Yıldırım, çocuklarla vakit geçirmenin kendisini mutlu ettiğini vurguladı.